Yes, solar system. Yüzdük yüzdük. Artık olayına geldik yani. 3 ay 26 gündür uzay teknolojilerini hatmettik. Şimdi ne yapıyoruz? Banka soyma vakti gelmiştir.
Ne? Banka mı soyuyoruz?
Sayın Universal, siz bir dahisiniz. Sizin aklınıza gelen şeytanın aklına.
Bankamı soyuyoruz.
Soygun varsa ben yokum.
4 ay 26 gündür ben size ne anlattım?
Ben bu işe kellemi koydum aga. Ben varım.
Ben de var.
Arkadaşlar, ben size var mısınız yok musunuz diye sormuyorum. 5 ay 26 gündür bu konu üzerinde mutabık değil miydik?
Sakin ol Universe. Bak koronanı azdıracaksın.
Ne? Korona mı?
Korona varsa ben yokum.
Bu işe ben kellemi koydum aga. Ben varım.
Sabah ezanına mütakiben harekete geçiyoruz. Venüs sen benim yanımdasın. Merkür sen ekibi topluyorsun. Bir aksilik olursa hesabını senden sorarım.
Ne gibi?
Ya dünya hali bu. Belki de tecavüz ederler bana.
Ne? Tecavüz mü?
Tecavüz varsa ben yokum.
Ben bu işe kellemi koydum aga. Gerekirse ben yatarım. Bana tecavüz etsinler.
Sakin ol Universal. Bak hemoroidini azdıracaksın.
Her neyse. Merkür sen ekibi topla. Venüs sen benim yanımda kal. Senin adın neydi?
Mars.
Mars sen Erkete'ye yatacaksın. Platon sen bankanın en uzak noktasında bekle. Uranüs içeri girdiğimizde mantık devrelerini sen kapatacaksın. Bu iş için 26 saniye vaktim var.
Anlaşıldı.
Senin adın neydi?
Satürn.
Satürn. Kasalar arası para ışınlandırma devresinin anahtarını kapatmak görevi senin. 26 saniye zamanın var. Senin adın neydi?
Jüpiter.
Senin görevin neydi peki?
Yerçekimsiz ortamda gezegenler arası para transferleri konusunda panelinde kontrol bende.
Peki yer çekimsiz ortamı kim halledecek?
O iş bende aga. Ben bu işe kellemi koydum. Gerekirse ters sıçarım.
Satürn.
Buyurun Universal.
Sen Uranüs'e yakın duracaksın. Ama sakın fazla yakın durma. Biliyorsun korona var.
<laughs>
Merkür, şu noktada bir problem var mı?
Şöyle bir problem var Universe. Işık hızına dayanıklı pantolonlarımızın hepsi sökülmüş. Avları. Hiç kalmamış.
Hepsi.
Hepsi.
Hiç kalmamış.
Hiç kalmamış.
Ya şimdi mi söylenir bu ya? Sabah ezanına az kaldı.
Oy.
İcabına bakın.
O zaman hemen Taylor of Space'i arayalım ve çözüm bulalım.
Taylor of Space mi? O kendi söküğünü dikemez be.
Ben de bir marangoz sanıyorum. Evinin kapısı yok ayol.
O da bir şey mi kız? Bizim aile hekimi hasta. Sürekli burnu akıyor. Elinden mendil eksik olmuyor.
Bırakın geyiği aga. Çok çok götümüzü kaybederiz. Ben bu yola kellemi koymuşum.
Universal.
Efendim canım.
Alpha 9X'lerde mekanik bir problem çıkmış. Bunun için Engineer of Space çağırmamız gerekiyor.
Ne? Engineer of Space mi?
Evet.
Bana bunlarla gelmeyin.
Yeah.
Bunlarla gelirseniz başarısızlığımız tescillenir çünkü.
Nasıl yani?
Mekanik arıza bende aga. Ben bu işe kellemi koymuşum.
Ezandan sonra mı haber vereceksin Merkür? Soygun yaptıktan sonra mı haber vereceksin? Hı? Hı?
Sakin ol Universal. Bak prostatın atacak sonra.
Sana ne benim hemoroidimden, protozundan, kolonumdan ya?
O işler bende aga. Bu prostat, bu da hemoroid için. Koronayı daha önce koymuştuk zaten. Ben bu işe kellemi...
Anladık ulan anladık. Ne kelleymiş be.
Kelle de kelle olsa bari be.
Tüküreyim kellene.
Kelle paça değil mi? Kıyıldı be. İçim kıyıldı.
Arkadaşlar ben sizi soygundan sonra kelle paça istasyonuna götüreceğim. Işık panellerinin olduğu yere.
O iş bende aga. Bol sarımsaklı.
Ey.
Ne yapıyorsun sen? Kokuttun içerisini. Pekala. Andımızı içelim. Harekete geçelim. Uzaydan geldik şan ile şeref ile.
Uzaydan geldik şan ile şeref ile.
Galaksiye gideceğiz nam ile haysiyet ile.
Galaksiye gideceğiz nam ile haysiyet ile.
O banka ki kurulduğundan bu yana soyulmamış.
O banka ki kurulduğundan beri soyulmamış.
Biz onu taşıyacağız kara deliğe.
Biz onu taşıyacağız kara deliğe.
Bütün yıldızlar kaysın ki.
Bütün yıldızlar kaysın ki. Ne? Yıldız mı kayıyor?
Aa dilek tutalım.
Ben tuttum bile.
Yeter! Harekete geçme zamanımız gelmiştir. Hazır mıyız?
Hazırız.
Gazanız mübarek olsun.
Proton, kapıya bak.
Universal. Universal.
Ne?
Universal.
Ne? Ne yaptın?
Universal. Sana bir iyi bir de kötü haberim var.
İyi haberi ver bakalım.
Gaz problemim vardı ya.
Ha.
Geçti.
Oh.
Lağman yaptırdım.
Oh.
Hiçbir şeyim kalmadı.
Güzel. Kötü haber.
24 saat gözetlediğim Samanyolu şubesi var ya.
Evet.
Taşınmış.
Nasıl taşınmış?
Sabah kalktım baktım yerinde yok.
Hiç mi yok?
Hiç yok. Yerinde lahmacuncu var.
Ne ara olmuş? Nasıl şey olmuş? Bu lahmacun nereden çıktı ya?
Lağman yaptırdım ya ben. İyi haber. O ara belki.
Universal, sinirlenme. Bak, böbrek üstü bezlerini azdıracaksın.
Merkür. Rahat ol. B planım var.
Nedir?
2 ay 26 gün sonra hepinizle tekrar görüşeceğim.
Kelleme sıçayım. Lan kimlerle işe girdik be?